Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Muammer Bey?
Ben Muammer Aygün, Araklı Ayvadere Köyü. 1990'dan beri bu iş yerini çalıştırıyoruz.
Peki Muammer Bey, o zaman hemen devam edelim ve sizlere soralım. AYGÜNLER Cam firması bünyesinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Aslında biz 1999'da AYGÜNLER Cam olarak, ısı cam imalatı olarak başladık. Daha sonra PVC sektörü, çelik kapı, otomatik panjur gibi yani yan sektörlere devam ediyoruz.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ben şunu aktarmak istiyorum. Eğer bir penciye ya da bir pen sektöründe bir şeyle alakalı iş yaptırmak istiyorsanız penciye gittiğiniz zaman önce fiyatı değil, kaliteyi sorun, o işin takibini sorun, yapılabileceği zamanı artık onun içeriğini sorun. Bizde maalesef gelen herkes önce kaç para diyor.
Evet.
Biz bundan çok kaybettik, ediyoruz. Sektör olarak bahsediyorum. Biz onun düzelmesini istiyoruz.
Bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bizler de size çok teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı seneler temenni ediyoruz Muammer Bey.